Sanat toplumların vicdanı, kültür milletlerin bir hafızası, bilimse bir ülkenin geleceğidir. İşte biz de Kepez Belediyesi olarak sanatı, kültürü, sporu, bilimi öncelik vererek diyoruz ki bir şehrin gelişmesi demek sadece park yapmak, yol yapmak değil. Oradaki çocuklarımızı, gençlerimizi, kadınlarımızı, Kepez'de hemşerilerimizi en iyiye ulaştırmak için çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin ışığında, Ulu Önder Atatürk'ün izinde, sanatın ve kültürün birleştirici gücünde geleceğe güvenle yürüyen bir Kepez için uğraşıyoruz. Bunu hep birlikte yapıyoruz. Kepez'de değişim dönüşüm başlayacak demiştik. Gerçekten bunu fark edebiliyorsunuzdur. Çocuklarımız için, gençlerimiz için sürekli bir kültür etkinliği, bir sanat etkinliği yapıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin damarlarından biri kopmuş demektir düşüncesiyle hareket ediyoruz.